Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok güzel bir meditasyonla karşınızdayım. Kalp merkezi için bir meditasyon yapacağız. Kalp merkezimiz bizim kendimize olan, dışarısına olan sevgi kavramıyla ilişkili şefkatimiz, merhametimiz, dışarısıyla bağ kurabilmemizle, bağ kurabilme kapasitemizle ilgili. Ve buranın yönetici gezegeni Ay. Ay astrolojide annemizi temsil eder ve ilk bağ kurduğumuz kişi annemizdir. Bize bu bağı kurduran, e, o iletişimi sağlayan element ise hava elementi. Buranın elementi de havadır. Sevgili dostlar, e, bizim bir enerji bedenimiz mevcut, bir kaba bedenimiz mevcut. Kalbin manyetik alanının üç metre kadar olduğu ifade edilmekte. Şimdi bu hava elementi bazen enerji bedeninde sıkışıyor, bedene nüfuz etmiyor. Bazen de bedende sıkışıyor, bu enerji bedenimize nüfuz etmiyor. Biz e, bu ikisinin karşılıklı alışveriş halinde olmasını istiyoruz. Enerji bedeninde sıkıştığında, o dış e, dünyada, dış e, bedende sıkıştığında sevgiyi alamıyoruz, sevgiyi hissedemez hale geliyoruz. Bağ kuramaz hale geliyoruz. Aynı şekilde fiziki bedende de sıkıştığında bu hava elementi, bu sefer dışarıya sevgimizi gösteremiyoruz. Dışarısıyla olan bağımızı kuramıyoruz. Biz istiyoruz ki ikisi de birlikte arkadaş, hep dost halinde olsun, alışveriş halinde olsun. İşte bu kalbimizi yumuşatan, bu sevgi alışverişinin sağlandığı, bizi dış dünyayla, evrenle, canlılarla, sevgi diliyle iletişim kurmamızı sağlayan bir meditasyon. Nasıl yapıldığına bakalım, sonra meditasyona geçelim. Bu sefer rahatsız oturuş pozisyonunda e, oturacağız. Kaya pozisyonu diyoruz. Dizlerimizin üzerindeyiz. Hafif e, çene kilidi diyorum. Çenemi içeri çekiyorum. Göğsümü dışarı çıkarıyorum. Burada göz odağım burnumun ucuna odaklı olacak. Bir mantramız var. Hami Ham Brahm Ham mantrası. Biz biziz, biz ilahi olanız. O sonsuzluğun döngüsüne yani bizi teslim eden bir mantra. Bir de hareketimiz var. Kollarım yere paralel doksan derece bu vaziyette, parmak uçlarım karşıyı gösteriyor. Başlangıç noktam bu. Şimdi burnumun ucuna odaklanıyorum. Önce sesli olarak söyleyeceğiz mantrayı gösterirken. Daha sonra bunu meditasyonda sessiz halde yapacağız. Hamiham'da kollarımı kalp merkezimin önüne yakınlaştırıyorum ama temas ettirmiyorum. Brahmam'da yüz seksen derece açıyorum.
Hami ham, Brahm ham, hami ham, Brahm ham, hami ham, Brahm ham, hami ham, Brahm ham. Bunu yaparken ritimle birlikte göbek deliğimi de içeri çekiyorum. Hami ham, Brahm ham, hami ham, Brahm ham, hami ham, Brahm ham. Sessiz moda geçiyorum. Hadi o zaman gel öncelikle e, rahat oturuş pozisyonuna. Açılış ve kapanış mantralarımız vardı. Üç kere Om Namo Gurudev Namo içimdeki ilahi bilgeliğe sesleniyorum ve ardından koruma mantrası Ad Gurey Name, Jugad Gurey Name, Sad Gurey Name, Sri Gurudev Name mantrasını üç kere de tekrar edeceğiz. Rahat oturuş pozisyonundayım. Getir elleri kalp merkezinin önüne dua pozisyonuna. Burada derin birkaç nefes al ver. Om Namo için derin bir nefes al. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Ad Gurey Name, Jugad Gurey Name, Sat Gurey Name, Sri Guru Devay Name. Ad Gurey Name, Jugad Gurey Name, Sat Gurey Name, Sri Guru Devay Name. Ad Gurey Name, Jugad Gurey Name, Sat Gurey Name, Sri Guru Devay Name. Derin bir nefes al. Tut bu nefesi tutabildiğin kadar. Sanki başın tepesinden bir iple yukarı doğru çekiyormuş gibi omurgan yukarı doğru uzasın. Tut, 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 tut.
Ve verin nefesi. Rahatlayın. Birkaç nefes kal bu pozisyonda. Bize Spotify'dan Niranjan Kaur'un Hamiham Brahmam mantrası da zaten eşlik edecek. Hadi gel yerleş pozisyona. Topuklarımızın üzerine. Zihnimizden tekrar yapıyoruz. Yaklaşık üç dakika yapacağız.
Hamiham, Braham, Hamiham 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 Braham.
Kollarınızın pozisyonunu bozmayın. Aşağı doğru çevirmek, hareket edin.
Hamiham Braham, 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 Hamiham Braham.
Tekrar eski haline getirin. Olduğun yerde derin bir nefes al.
Hami
Tut bu nefesi. Tut tutabildiğin kadar. Tut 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 tut. Ve verin nefesi yavaşça. Birkaç nefes burada kalabilirsin. Meditasyonu kapatmak için gel tekrar rahat oturuş pozisyonuna, bağdaş pozisyonuna. Kapatırken bir sat uzun, bir kısa nam şeklinde üç kere tekrar ediyorduk. Getir elleri kalp merkezinin önüne. Gözler yavaşça kapansın. Birkaç nefes al ver. Satnam için derin nefes al. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sevginiz, şefkatiniz bol olsun.